Kardeşim benim.
Gül. Masaya çağırıyorlar seni.
Tamam.
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru bir koklaşalım.
Oo, Gül Hanım. Hiç pas vermiyorsunuz.
Ne var, ne istiyorsun?
Gel buraya.
Hoppa.
Ne istiyorsun ha? Karakolda satmadın beni.
Para etmezsin de ondan. Bırak beni.
Bırak ha. Kaç aydır hapiste yatıyorum biliyor musun? Bir de bırak diyorsun.
Paran var mı?
İstediğin kadar.
Beni çok özlemiş.
Benden sonra değişen bir şey oldu mu?
Oo, evet. Pavyona bırakıp home office çalışmaya karar verdim.
Bana da bir kadeh koy.
Servis kapandı.
Bak yakında Nihat ve Sadullah'tan daha güçlü biri olacağım. Ona göre davran.
Sen Sadullah'ı nereden tanıyorsun?
Uzun hikaye.
Bak. Çok kısa bir zamanda hem Sadullah hem Nihat benim önümde diz çökecek.
Sende o ışık var.
Vay. <laughs> Senden duyduğum ilk güzel şey. Hala geliyor mu?
Evet. Her perşembe.
Ne güzel.
Niye sordun?
Hiç. Merak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.